Nât-ı Şerif. Derdimin devası sensin ya Resulallah. Gönlümün sefası sensin ya Resulallah. Virane şu kalbim hastadır hasta. Hem onun şifası sensin ya Resulallah. İmanın gereğidir sana inanmak. Ruhların gıdası sensin ya Resulallah. Senin nurundan var oldu bütün alemler. Halkın iptidası sensin ya Resulallah. Nübüvvet nuru sende son buldu. Resuller intihası sensin ya Resulallah. Habibim diye seni övdü ol hüda. Cümlenin alası sensin ya Resulallah. Görenler varsa eğer hakikat nurunu, gözlerin ziyası sensin ya Resulallah. Gönüller fethettin kemalatınla, aşıklar sevdası sensin ya Resulallah. Akıllar kavrayamaz o mucizatını, herkesin rüyası sensin ya Resulallah. Mevla'nın katında değerin çok yücedir, cümlenin etkası sensin ya Resulallah. Mevla'nın sevdiği nice nice kullar var, kulların evlası sensin ya Resulallah.